Satılık Sevda. Yaşama damıtılan iksir. Yazan Suzan Kuyumcu. Tanıtım Hasan Teoman. Seslendiren Nezihe Şirvan. Kaçmak için bir yol arıyordu. Otobüsün şoförü kendisine yardım edecek birine benzemiyordu. Kalkıp da "Bu saatte ıssız tem yolunda ne yapacaksınız bayan?" diye kesin sesini yükseltirdi. "Bunca insana rezil olmam da cabası," dedi Sibel. Kaçıp kurtulmak, canı pahasına da olsa hatalardan dönmek. Yazarımız Suzan Kuyumcu'nun akıcı kaleminden kişiliğinizde iz bırakacak çarpıcı bir kadın romanı. Yukarıdaki satırları yazdıracak denli çıkmazda, başından geçenleri paylaşamayacak denli utangaç, kurtulamayacak denli yalnız bir kadın. Yapacak hiçbir şeyi olmadan sürdürmesi gereken bir yaşamı vardı. Ölmesi kurtuluştu. Ama ona da izin yoktu. Kuyumcu romanda Sibel'in serüvenini okurlarına sunarken aslında Türk kadınının ortak acılarını da topluma anımsatmış oluyor. Günümüzde giderek tırmanan kadına şiddet ve onu alıp satılan bir mal olarak görme ahlaksızlığı ne gün biteceği belli olmayan bir çile gibidir. Erkek egemenliğinin başrol oynadığı bu toplumsal çağ dışılık, kafasına vurulup çalıştırılan kadınlarımızı cumhuriyetimize yakışmayacak bir giysiyle örtmektedir. Kadınlarımız kendilerini yok sayan ekonomik, siyasal ve toplumsal baskıdan kurtulmak için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Satılık Sevda işte bu sorunların romanıdır. Yazar Kuyumcu özenle seçtiği konu bütünlüğü içinde boşa düşmüş bir kadının erkeklere karşı verdiği olağanüstü savaşımı anlatıyor. Kitabın bir yerinde erkeğin sesi yükseldi. Sibel'e döndü. Daha anlamadın mı? Sevgili Salman'ın seni bize sattı. Hem de hayalinde bile göremediği, göremeyeceği yüklü bir paraya. Sonrası karanlık. Kadınlar için karanlık. Satılan, horlanan, çalıştırılan, şiddet çekenler için karanlık. Bu karanlığın kadını nasıl kör ettiğini Satılık Sevda romanında okuyacaksınız.
Kadınları en iyi anlayan yine kadınlardır. Hem cinslerinizin acılarını ve savaşımlarını, erkeklerin kadınlar üzerindeki baskılarını bu kitabın akıcı üslubunda bulacaksınız. Yazı Dükkanı Akademisi çatısı altında yazılarını zevkle okuduğumuz Sayın Suzan Kuyumcu'ya bol okurlar diliyorum. Romanın güzel, akıcı dili, güncel ve gerçekçi konusu nedeniyle Kuyumcu'yu kutluyorum. Başarılarının sürmesini diliyorum.